Merhabalar sevgili dostlar. Bildiğiniz üzere Steam 20 Kasım'da Türkiye'den çekilecek. Bu sebepten ötürü Steam artık Türk lirasını tanımayacak. Ben de bugün henüz bu gerçekleşmemişken alabileceğiniz toplamda 40 oyunu listeledim. İyi seyirler. Death Road to Canada, her seferinde farklı şehirleri keşfettiğimiz, farklı insanlarla karşılaştığımız, farklı olayların başımıza geldiği, bu süreç içerisinde zombilere meydan okuduğumuz, her seferinde rastgele üretilen aksiyon, roguelike türünde bir yolculuk hikayesi. Little Misfortune, yaptığımız her seçimin sonucunun olduğu ve zaman geçtikçe tuhaflaşan bir hikayeye sahip olan bir point and click interaktif psikoloji oyunu. Weird West, sıra dışı kahramanların birbirlerine bağlanan hikayeleri üzerinden tuhaf bir dünyanın gizemlerini keşfettiğimiz bir aksiyon RPG oyunu. Night of the Death, dalga dalga gelen zombilere karşı savunma hatları oluşturarak hayatta kalmaya çalıştığımız, nihayetinde de adadan kaçmaya çalıştığımız bir zombi hayatta kalma oyunu. Kötü niyetli bir kraliçe tarafından yönetilen Random Krallığı'nda her vatandaşın kaderinin atılan bir zar ile belirlendiği gotik peri masalı temalı aksiyon macera oyunu olan Lost in Random'da kız kardeşini kurtarmak üzere yola çıkmış olan küçük bir kız olarak maceralara atılıyoruz. Children of Morta, prosedürel yaratım yöntemiyle oluşturulan zindanlar, mağaralar ve diyardaki düşmanların akınlarını yok ettiğimiz bir kahraman ailesi ile ilgili hikayeye dayalı bir roguelike hack and slash oyunu. Ultimate Zombie Defense, 4 kişi girip dalga dalga gelen zombi sürülerine karşı savunma hatları kurarak hayatta kalmaya çalıştığımız çıtır çerez bir oyun. İçerisinde bolca Lovecraft ve Conan Virgin korku ve vahşet ögeleri içeren Morbid, izometrik bakış açısına sahip ve Souls-like yapıya sahip bir oyun. Valfaris, heavy metal müziklerle dolu 2D bir aksiyon platform oyunu iken Slain Back From Hell, bulmaca ögeleri ve bolca kan içeren heavy metal müziklerle dolup taşan bir arcade dövüş oyunu. Fear serisi, içerisinde barındırdığı yapay zekasıyla ön plana çıkan, bugün bile keyifli bir şekilde oynanabilecek bir FPS aksiyon korku oyunu. Granblue Fantasy Versus, klasik JRPG anlayışı ile yandan görünüşlü dövüş oyunlarını harmanlamayı başarmış, aynı zamanda da kaliteli bir hikaye sunan, bakmaya değer bir oyun. Neon White, cennetin kapılarının ötesinde geçen, çok yüksek tempolu bir birinci şahıs aksiyon platform oyunu. Drift C, seçtiğimiz bir arabanın parçalarını değiştirerek dilediğimiz gibi modifiye edip Japonya'nın efsanevi pistlerinde diğer oyunculara meydan okuduğumuz bir araba yarış simülasyonu. Before Your Eyes, gerçek hayatta her göz kırptığımızda bir sahne atlayan ve hikayenin sonuçlarını etkileyebildiğimiz bir birinci şahıs duygusal hikaye oyunu. Crimson Snow, geçmişinden kurtulamayan bir adamın Noel gecesinde kendisinin ve kız arkadaşının başına gelenlere tanık olduğumuz ve onları içerisinde bulundukları durumdan kurtarmaya çalıştığımız birden fazla sona sahip olan bir korku oyunu.
Mass Effect Legendary Edition, 3 mükemmel Mass Effect oyununu ve DLC'lerini içeren, RPG oyunlarına meraklı olan ve kaliteli hikaye deneyimlemek isteyen herkesin oynaması gereken bir seri. Succubus, aşırı vahşet ve cinsellik içeren bir aksiyon oyunu. Alice Madness Return, Victoria dönemi Londra'sını ziyaret ettiğimiz 3. şahıs, tek oyunculu aksiyon macera platform oyunu. Telltale'in yaptığı en iyi iş olan The Walking Dead'in bu definitif sürümü, 4 sezonu, 400 Days'i ve Michonne bölümlerinin tamamını içeriyor. Control, SCP tarzı tuhaf varlıkların barındığı federal büroda geçen, kompleks bir hikaye sahip olan bir aksiyon oyunu. Aynı zamanda Ultimate sürümünde iki DLC'sini içeriyor. Bunlardan birisi oyunun hikayesini genişletirken, diğeri Remedy'nin bir diğer oyunu olan Alan Wake ile mükemmel bir köprü kuruyor. Disco Elysium ise unutulmaz karakterlerle tuhaf ve derin bir cinayeti çözdüğümüz, tüm hikayesi aldığımız kararlara göre şekillenebilen, çığır açan bir rol yapma oyunu. Strange Brigade'de arkadaşlarla 4 kişi girip dalga dalga gelen zombilere karşı hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun. Inscryption, oluşturduğumuz desteler ile bir odadan kaçmaya çalıştığımız, bir defa başına oturunca kalkamadığımız bir roguelike kart oyunu. Pony Island, gizemli bir şekilde tasarlanmış belirsiz bir bulmaca oyunu. The Hex, eski, harap bir meyhanede video oyunu evrenlerinin unutulmuş oyun karakterleri arasında gerçekleşen cinayeti çözmeye çalıştığımız bir oyun. Bloodstained Ritual of the Night, keşfetmeye dayalı, klasik, alışılmış tada sahip side-scroller bir Metroidvania RPG oyunu. Mikro yönetim oyunu olan Lobotomy Corporation'da çalışanlarımıza tesisimizde barınan canavarlarla deney yapmalarını emrediyoruz ve tesisimizi geliştiriyoruz. Sonrasında ise canavarlarla deney yapmanın sonuçlarına katlanıyoruz. Library of Ruina, sıradan bir insanın hiç yoktan bir kütüphaneye ışınlanmasıyla başlayan bir oyun. Günümüz felsefi ögelerine değinen kaliteli bir hikaye sunuyor. Ayrıca oynarken bir sonraki hamlemizi düşünmemizi gerektiren sıra tabanlı bir oynanışa sahip. İpuçları arayıp şüphelilerle konuşarak ifadelerini aldığımız ve bir cinayeti çözmeye çalıştığımız Danganronpa, paket halinde alınıp oynanabilecek bir görsel roman oyun serisi. Iratus, Lord of the Dead, karanlık bir fantazi evreninde geçen sıra tabanlı taktiksel bir roguelike RPG. AI, The Somnium Files, bir bilim kurgu evreninde dedektif olarak bir seri katilin öldürme desenini çözüp yakalamaya çalıştığımız bir görsel roman oyunu. Bir çizgi roman serisinden esinlenilen The Darkness 2, içerisinde trajedi, modern suç dramaları ve doğaüstü ögeler içeren sürükleyici bir birinci şahıs aksiyon oyunu. Witchwood, gotik temaya sahip peri masalları diyarında geçen bir zanaat macera oyunu. Buharlı gemimizin dümenine geçip bilinmeyenlere doğru yola çıktığımız Sunless Sea, Lovecraft temalı bir keşif ve hayatta kalma oyunu. Baskıcı, karanlık, acımasız ve umutsuz Prehevil kasabasını keşfettiğimiz Fear and Hunger 2 Termina, Japon rol yapma ve korku hayatta kalma türlerini sıra tabanlı bir oynanışla harmanlamış mükemmel bir oyun. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.